Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri biliyorsunuz video çekmiyorum. Hani arkadaşlarımdan çok talep geldi, takipçilerden de geldi sağ olsunlar. Orhan çek, Orhan çek, başka tarifler görelim falan filan diye. Ben de tamam dedim, çekeceğim dedim. Yani modum yoktu, ondan dolayı da çekmedim açıkçası. Bir de işler yoğundu. Biz biliyorsunuz yazılım işi yapıyoruz. Bir de araç satış işi yapıyoruz online. İsterseniz girip bakabilirsiniz. Taksitli araç al nokta com diye bir site yaptık. Oradan araba da satıyoruz aynı zamanda. Bu hobi olarak zaten yapıyorum. Bu profesyonel bir iş değil. Sadece ben meraktan gittim. Ders aldım, online kurslar aldım. Deneye yanıla, deneye yanıla kendimizi geliştirip işte yemekte bir şeyler yapıyoruz. Ne yapacağım? Fransız çırpılmış yumurtası yapacağım. Aslında herkes bunu evde yapabilir. Ama işte hani bunu önce bir görmesi lazım yapabilmesi için, değil mi? E şimdi bunu bir gösteren yok doğru düzgün. Ha, ben de aldığım eğitimlerde gördüm. Adamlar bir yumurta yapıyor arkadaşlar. Yani şu yumurta en iyi yediğiniz yumurta olabilir. Onu söyleyeyim size. Çünkü sapsarı oluyor, altın sarısı oluyor. İçinde Frank soğanı oluyor. İçi sıvımsı bir tat oluyor. Ya aklınız gider yerken. Zaten şimdi yapmaya başlayacağız. Şimdi bunun için nelere ihtiyacımız var? Gürancığım, tavayı önce gösterir misin? Şimdi, şimdi gördüğünüz üzere böyle bir yirmi santimlik tava var elimde. Bu tavanın boyutuyla koyacağınız yumurta adeti çok önemli arkadaşlar. Yani bu tavada ben iki yumurta pişireceğim. Öyle söyleyeyim size. İki orta boyutta yumurta kırdım. Onları pişireceğim. Tava boyutu büyüyünce ona göre yumurta sayısını da arttırmanız lazım. Aslında ben hani tek kişilik tek kişilik yapmanızı öneriyorum. Kontrolü daha kolay oluyor. Ben bunu yirmi sekiz santimlik tavada da yapıyorum. Hani kontrolü zor oluyor ama yapabiliyorum. Deneme yanılmayla siz de yaparsınız, sorun değil. Şimdi nelerimiz var? Elimizde ne var? Elimde arkadaşlar bir Frank soğanı var. Bunu peki nereden alabilirim? Bu bazı pazarlarda bulabilirsiniz, bulabilirsiniz ya da ben gittim Makro Center'dan aldım açıkçası. Burada başka hiçbir yer satmıyor. Hani daha farklı bu bildiğiniz taze soğan, minisi taze soğanın biraz daha aroması daha farklı, daha hoş açıkçası. Yani benim hoşuma gidiyor. Deneyebilirsiniz. Ha, bu opsiyonel bir içerik. Hani opsiyonel bir malzeme. Bunu koymasanız da olur. Ama ben koyacağım. Başka ne var elimde? İki tane yumurta, orta boyut. Başka ne var? Tereyağı. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Şimdi sadece Güran tavayı çekebilirsin artık. Beni çekme. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar. Öncelikle bakın bir tane çatal alıyorum.
Bir tane aldığım çatala bakın şuraya getirdim şu şeyi, yumurtaları. Bu şekilde iyice çırpın. Bakın bütün beyazıyla sarısı çok iyi karışmalı arkadaşlar. Gördünüz mü bakın. İyice karıştırın. Sonra bunu böyle dursun. Çok az içine bir deniz tuzu atıyoruz arkadaşlar. Çok ince böyle dokunma seviyesinde diyeyim karabiber. Hani maksat lezzet versin ve dilimlenmiş frenk soğanlarım var. Bunun da kesilişini birazdan videoda zaten size göstereceğim. Hani nasıl kestim, nasıl parçaladım vesaire. Onları şu anda görüyorsunuz zaten. Hani bu şekilde kesiyorsunuz arkadaşlar. Bunu kestikten sonra şimdi arkadaşlar bunu çırpıyoruz. İyice çırptık. Koku, aroma mükemmel kokuyor şu an arkadaşlar. Bakın şu andaki kokuyu alın zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi tavaya geldim. Tavada bakın arkadaşlar. İstersen benim çek biraz. Tavada arkadaşlar bu yumurta pişirme tekniği. Başka hiçbir şey değil. Yani ben size bakın normal yumurta pişireceğim. Sadece pişirme tekniğinden dolayı lezzet değişiyor. Size öyle söyleyeyim. Hani bir siz malzeme iyi pişirirseniz, bir teknikle pişirirseniz tadı değişir. Her zaman da böyledir. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Tavaya gelelim. Bakın ateşi açtım. Bilmiyorum ateş ne kadar iyi gözüküyor ama ateşi en kısağından en kısığa getirip birazcık arttırıyorum. Çok çok az. Bakın çok az arttırdım. Tavamı koydum. Tavamı koyduktan sonra
Evet, devam et.
tavamı koyduktan sonra bakın bir parça tereyağımı attım. Tereyağımı eritiyorum şu an tavamda arkadaşlar. Bakın erimesini bekliyorum. Bakın iyice yayıyorum. Gördüğünüz üzere yağı. Her yere yağımı yaymam lazım. Ve bunu yapışmaz tavada yapın arkadaşlar. Hani kalkıp çelik tavada falan yaparsanız üzülürsünüz. <laughs> Olmaz çünkü. Getirdim. Şimdi bakın şöyle çok azıcık kaldı ya. Yumurtamı atacağım bu seviyede. Bakın yumurtamı atıyorum.
Bakın iki yumurta atın. Bu, buna üç yumurta atmayın yirmi santim için. Şimdi elimde bir spatula var. Bunu alıyorum arkadaşlar. Bakın hareketim şu. Şöyle bir ileri geri oynatıyorum. Ve spatulayı bu şekilde oynatıyorum iyice. Bakın sürekli. İlk önce şöyle biraz. Bakın. Sürekli tabanına şu şekilde bakın sıyırıyorum. Temizlik yapıyorum gibi düşünebilirsiniz. Ortadan, yanlardan. Taktik bu. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın iyice kıvam almaya başladı yumurta. İstediğim gibi olmaya başladı. Bakın. İstediğim kıvamı aldı. Şimdi en düşüğe getirdim ateşimi arkadaşlar. Bakın yaydım yumurtayı. Tamam mı? Şimdi kenarlarını düzeltiyorum. Bütün kenarlarını düzeltiyorum. Evet bakın. Şimdi en kısık ateşte biraz daha iyice bakın kıvamlı halde. Yayayım birazcık da şunu şöyle. Hı. Yaydım. Şimdi bir en kısık ateşte biraz daha pişecek. Bakın şöyle test edeceğiz. Şöyle kaldırdığımızda rahat bir şekilde kalkarsa eğer bu tamam, istediğim kıvamda olmuş oluyor. Şimdi bakın şu anda ki görüntü evet tam istediğim kıvam. Biraz yayılsın istiyorsanız eğer şöyle bir oynatabilirsiniz de. Şimdi yapacağınız hareket arkadaşlar. Bakın aldık. Spatulayı tuttunuz. Böyle rulo haline getiriyorsunuz. Tavayı böyle yukarı biraz kaldırdınız. Tamam mı? Aldınız. Hoppala. Bakın.
Şimdi evet. Şimdi bunu aldık. Şöyle biraz kaydırayım ortaya doğru. Bakın. Yumurtam hazır. Aldım bunu. Ocağı kapatıyorum artık. Ocağı kapattım. Şimdi tava, tabağa servis edeceğim bunu. Tekrar tav-, tavaya gelelim Güro. Şu an bakın şöyle kaydırdım. Şunu dursun bu şekilde burada. Tabağa getiriyorum hemen. Hemen yanına getirdim tabağımı. Bakın. Görüyor musun sarılığı? Hiç mükemmel gözüküyor görüntü. Bakın. Bu şekilde. Hatta şöyle yapalım bunu. Şöyle bir heh. Şöyle ortaya aldım. Şimdi daha bitmedi işim. Şu tereyağını aldım arkadaşlar. Aslında dur, ilk yapacağım iş buydu. Ocağı tekrardan açtım kısık ateşte. Şu frank soğanlarını bir kenara alayım.
Bence sonu bir daha
Sunumu bir daha yapacağım zaten. Şimdi bakın. Erimiş tereyağını aldım. Bakın. Cilalıyorum, parlatıyorum yani yumurtayı. Maksat hem lezzeti kalkmasın hem sunumu güzel olsun diye yapıyorum bu hareketi bakın. Bakın. Nasıl oldu Güro? Hı, görüntü.
parlak.
Cilalı. Tamam. Parlattık. Şimdi sunumu yapalım tekrardan.
Çok fazla soğan koymadım.
Biraz fazla kaçırdık. Tamam. İyi böyle. Şöyle koyalım bunu da. Tamam. Nasıl, ne diyorsun? Güzel oldu mu? Şöyle.
Bence önceki kestiğin gibi yapıp üstüne serpmeliydin.
Tamam, böyle iyi ya bence. Heh? Değişik oldu. Evet arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde size bu şekilde Fransız çırpılmış yumurtasını bakın cilalı bir şekilde diyeyim size sunuyorum. Şimdiden şimdiden afiyet olsun size. Kanalıma abone olup e, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Aslında bunu başında söylemeliydim ama şu an söylüyorum. Lütfen abone olursanız daha fazlası da gelecek. Yatırım da yapacağız. Daha da büyüteceğiz inşallah. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.